Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Çağrımız Solet'ten. Partimiz güzel, fena değil. Bir arkadaşımız eksik galiba. Bizim mekan burası. 140 biliyorsunuz oyunu. 133 level ve 134'ü burada geçirmek istiyoruz ama sanırsam bir sene içerisinde 134'ü bulacağız. Pandora MS burada açılmadığı için bir dezavantajımız o. Keşke açılsaydı. Arkadaşlarımız davet istikrarlı bir şekilde bizimle devam ediyor. Lure'miz var. Gördüğünüz gibi güzel kleriklerimiz de var. Buralarda takılıyoruz. Evet. Gent partileri almışlar. Şunlar bitsin. Sanırsam Devil öldü benim. Gidip bir Devil'i tekrar canlandırayım. Bir relog yapalım. Barımız da bitmek üzere. Silkroad hani bilenler için artık sıradanlaşıyor ama yeni başlayanlar için heyecan dolu, yani güzel aktiviteli, gerçekten eğlence yaşayabileceğiniz bir oyun. Bu arada alttan oyuncu yetişiyor mu? Geliyor mu? Gelen var ama şu anda eski oyuncular destekleri sayesinde bir anda üst seviyelere yükseliyor. Ya bence bu iyi bir şey değil. Bence hiç, yani yardım olarak Tam bir 3-5 gold yardımı yapabilirsiniz. Ama itemine varana kadar <laughs> gerekli ekipmanlarını donatarak yani alttan oyuncu yetiştirilmez. Sadece ne yapması gerektiğini, yani ne işler yapması gerektiğini öğretirseniz o da kendisi bir şekilde yolunu bulacaktır. Ben kesinlikle yani bunlara karşıyım. Alttan bir oyuncumuz gelmiş. Bu arada beğenip yorum atıp bildirimleri de açmayı unutmayınız. Gelsin, yetişsin, yani oyunda aktif olsun. Tamam da bir anda üst seviyelere gitmesi de yani oyundan soğutması, ne bileyim oyunun mantalitesini anlamadan, dinlemeden, bilmeden hurra oyunun içine dalıyor. Yani olmasın. Alttan yani sıkı bir şekilde kendini yetiştirerek devam etsin. Ha biz ilk başladığımızda böyle değildi. Tabii o anki koşullar daha farklıydı. Yani bunu herkes biliyor. Bilenler, o oyun içerisinde aktif olanlar biliyor. Türkiye 2006-2007'lerde biraz daha yoğunlaştı. Tabii doğru düzgün internet yok. Ne bileyim kafelerde, evlerde internet yok. Çarımızı da rehberi şehre gönderdik bu arada. Yani o anın, o geçmişteki o güzellik, o ambiyansı yaşamak ayrı bir güzellikti, ayrı bir tatlı. O heyecan yaşatmak gerekiyor. Alttan yetişecekse yani o heyecanı yaşayarak devam etsin. Şunu bir canlandıralım. Bir de artı basalım. Iska. Hadi oğlum. Iska. Bir tek daha. Olmadı. Olmadı. Ha, artı 9 güzel. Ha artı 10, ha artı 9. Arada fazla bir şey yok. Şöyle tekrar botu açayım. Sonra da gitsin. Bu arada bir barımızı sıfırlayalım. Bir resetleyelim çarı.
Dediğim gibi alttan yetişen oyunculara tamam destek olun ama minimum seviyelerde. Yani sadece ne oyuna adapte etmek için rehber olabilirsiniz. Rehber olun. Nasıl davranması gerekiyor? Ne işler yapması gerekiyor? İtemler nasıl yapılıyor? Nasıl elde ediliyor? Yani bunları basit yoldan anlatırsanız item vermenizden daha makbul olacaktır bence. İtem, gold vesaire yani abartı abartı vermenize gerek yok. Ya bir tane silah verin yanına ne bileyim bir 10B, 20B verenler oluyor mesela. Abartılı söylüyorum ama bir 10B, 20B vatandaş zaten <laughs> aşmış oluyor yani. Öyle bir şey olmasın bence. En güzeli 1M, 2M. Hedeflerimiz var tabii ki. O hedeflere ulaşmak için biraz çabalamak gerekiyor. Biraz da harcama yapmamız gerekiyor tabii bunlar için. Umarım keyifli bir video izlersiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Akşam izlerseniz iyi akşamlar. Gün içerisinde izlerseniz herkese hayırlı, mutlu günler dilerim.